on dört Şubat Sevgililer Günü için biz de sevgili annemize sevdiği şeylerden biraz alışveriş yaptık. Annemi sevindirdik. Anne, senin sevdiğin şeyleri tahmin etmiş miyiz?
Çok güzel tahmin etmişsiniz. Çok güzel biliyorsunuz benim ne sevdiğim ne sevmediğimi. En güzel şeyler de zaten bu devirde yiyecektir. Çünkü yiyecek çok pahalı. Çok güzel şeyler almışsınız. Teşekkürler.
Güle güle tüket anne, sağlıklı günlerde inşallah.
Mesela çekirdek, badem çok güzel şeyler. Çikolata, tereyağı, her şey güzel. Avokado çok severim. Çok da güzeller. Büyük büyükler çok güzelmiş.
Ama sert şu anda anne, nasıl yumuşatacaksın?
Bunların arasında elma korum. Birkaç gün sonra bunlar yumuşar. Günde yarım tane falan yerim. Çok besleyici, çok.
Nasıl tüketiyorsun?
Vallahi böyle kabuğunu soyar yerim. Kabuklarını da ellerime sürerim. Çok faydalı bitkiler bunlar. Evet. Muz da çok severim. Günde bir tane ya da yarım tane yerim. O da çok besleyici, çok yarayışlı.
Ve yerli muz bu, ithal muz değil.
Yerli muz, ithal değil. İthal mal zaten almak hiç istemiyorum. Badem çekirdeği. Badem çekirdeğini ben kavrulmuşunu hiç sevmem, yemem de. Çünkü onlar kavrulunca zararlı oluyor. Bu çiğ bademleri daha çok sever. Ben yerim ara sıra. Kabak çekirdeği kavrulmamış. Ben kavrulmamış istiyorum. Ayçiçeği, kabak çiçeği. Çünkü bunlar daha faydalıdır.
Neye yarıyor anne çiğ, çiğ kabak çekirdeği?
Bağırsakları temizliyor, mideni temizliyor.
Aç karnına mı daha yararlı, tok karnına mı?
Vallahi ister aç ister tok. Aslında aç karnı olsa daha iyi olur ama çok faydalı. Bunlar temizliyor bağırsaklarını.
Tamam anne, çok güzel. Afiyet olsun.
Ha, süt ve tereyağı almışsınız. Bugün ben de kömbe yapacaktım. İyi, iyi olmuş bunlar. Çok güzel.
Kömbede mi kullanacaksın?
Evet, kömbede kullanacağım tereyağı.
İyi, isabet olmuş, çok iyi olmuş.
Bir de süt isabetli oldu. Bu peyniri de severim. Ekmeğime sürerim. Sabahleyin yerim. Mantarı da çok severim.
Nerede kullanacaksın o mantarı?
Mantarı ben genelde fırına atarım. İçine tuz falan koyarım. Kalan da şey yaparım. Adını sen getir. Pilav yaparım.
Mantarlı pilav çok şahane olur anne.
E, mantarlı pilav çok güzel olur.
İnşallah rastlarım, ben de yerim.
İnşallah. Balıkları da yerim. Buzdolabına korum, ara sıra yerim, severim. Evde olduğu için çok iyi oluyor bunlar. Bunları da bazen yumurtayla pişiririm, yerim. Ya da bir misafirim gelirse yumurtayla pişirir, onlara ikram ederim.
Kasap sucuğu aldım anne. Market sucuğu almadım.
Çok güzel. Çok güzel. Sen bilirsin işini.
Bir de çikolata almışım. Bazen canım şekerli bir şey istedim yerim. Eskiden çok yerdim de şimdi az yiyorum yaşımdan dolayı.
Ve kakaosu fazla bir çikolata aldım. Daha sağlıklı oluyor. Sen de seversin öyle çikolataları.
Aferin. Bu nerede elimi silerim. Çantama koyarım. Bu nerede güzel olmuşlar.
Küçük olması daha iyi değil mi anne?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kullanışlı oluyor.
Büyük zaten var. Bu nerede güzel oluyor. Bol C vitaminli portakal, limon, greyfurt, avokado.
Greyfurt'u nasıl yiyorsun?
Greyfurt'u da böyle soyar yerim ben. Benim için önemli değil. Yeter ki vitaminli olsun. Evet.
Peki şu turunçları nasıl kullanıyorsun anne?
Turunçları da yeşille sıkarım. Başka şey sıkarım. Zeytine sıkarım. C vitamini farklı diye. Ee, portakalı zaten soyar yerim. O belli.
Hepsi yararlı şeyler.
Hepsi yararlı. Limon çok faydalı. C vitamini bol. Adana'da da çok zaten. Tamam, her şey bol. Bunlar da çok güzel. Hepsi güzel. Bisküvitleri bazen akşam yemek yemediğim için çayla içerim. Çok severim.
E, ha, seviyorsun bunları, tamam.
Evet, severim.
İyi tahmin etmişiz. Sen kremalı bisküvi sevmiyorsun zaten.
Ara sıra. Hayır, ben öyle şeylerde bazen kaçınıyorum.
Evet.
Ekmek de çok güzel.
Sıcak sıcak pide aldım.
Sıcak sıcak biraz sonra, hmm, biraz sonra et pişirip bunlarla yeriz.
Bugün yeriz.
Evet. Hmm, güzel kıyma almışsınız. Ben bunu köfte yapıp buzluğa koyarım. Çok güzelmiş kıyma, güzel köfte.
İçli köfte yaparsın değil mi? Adana usulü.
İçli köfte yaparım, evet, Adana usulü. İçli köfte yaparım. Bol soğanlı, biberli. Çok güzel oluyor. Benim köftelerim de güzel zaten. Oo, çok güzel et almışsınız. Ne kadar güzel bir et. Allah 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 Allah.
Bugün pişirelim bundan. Sıcak pideyle yeriz.
Pişirelim. Pişirelim. Evet. Çok güzel. Çok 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 ellerinize sağlık. Kesenize bereket. Çok güzel.
Güle güle tüket anne.
Balık da almışsınız. Balığı çok severim. Çoktandır da yememişim. Ellerinize sağlık.
Levrek aldık.
Evet.
Çok da seversin gerçekten levreği anne.
Çok güzel. Evet.
Nasıl pişirmeyi düşünüyorsun? Fırında mı yoksa tavada mı?
Vallahi genelde yağda kızartmam. Öyle teflon tavada pişiririm.
Anladım anne. Afiyet olsun. Anne, on dört Şubat Sevgililer Günü geliyor. Sence sevgili ne demek?
Sevgili ne demek? Sevgili insan seven insana sevgilimdir. Sev, seven insana sevgilimdir. Komşun olabilir, arkadaşın olabilir, çocuğun olabilir. Ondan sonra öyle insanlara sevgili denir. Birbirini kırmadan, Birbirine saygı gösteren insanlara sevgili der. Ben öyle biliyorum. Yani sevgililer hediye falan derken ben ona katılmıyorum. Çünkü onu genelde eşyasını satmak için bazı insanlar onu öyle yapmışlar. Ben aynen, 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 aynen sevgili günü, işte doğum günü, işte bilmem ne günü nedir?
Yani tüketim piyasasını mı canlandırıyorlar?
Hep böyle işte eşya satmak için. Ben ona katılmıyorum. Sevgili
Ama şimdi Sevgililer Günü'nde sevdiklerimizi de hatırlamamız iyi bir şey değil mi?
tabii ki iyi bir şey. Telefon edersin, şimdi telefonlar vardır. Ondan sonra bir çiçek alırsın, ne bileyim ben yani ufak bir şey alırsın. Elle gidip pırlanta mırlanta derken ben ona karşıyım.
Anne, bu kadar yıl yaşadın, birçok deneyimin oldu. Sevgiye dair ne önerirsin seni izleyenlere?
Şunu öneriyorum, sevdiğin insana sevileceğini gösterin. Yani seni seviyorum diye saygı gösterin, sevileni gösterin. Etrafında sizi sevenler çok olsun, sayanlar çok olsun. Ben bunu kendimde de uygulamışım. İyi günler diyeyim, ne diyeyim. Çok acı mı?
Biraz sonra.
Çok acı olur mu sen yine? Bunun için elini acı olur.
Karabiber mi attın?
Evet, karabiber.
Kekik at biraz da.
Çok güzel görünüyor.